Dünya Gazetesi YouTube izleyicileri, yayınımıza hoş geldiniz. Merakla beklenen Haziran ayına ilişkin enflasyon verilerini karşıladık. Bugün saat tam onda. Ee, enflasyon Haziran'da yıllık yüzde yetmiş sekiz virgül altıya yükseldi. Çekirdek enflasyon yıllık yüzde elli yedi virgül üçe yükseldi. Üfe ise yıllık yüzde otuz sekiz virgül otuz bir arttı. Şimdi enflasyon rakamlarına ilişkin sıcağı sıcağına bir değerlendirme yapmak üzere Doçent Doktor Şevket Sayılgan bizlerle birlikte. Şevket Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi beklentilere paralel bir e, enflasyon verisini karşıladık. Genel bir değerlendirmeyle başlayalım dilerseniz. Siz nasıl okudunuz verileri?
Şimdi Türkiye'nin zaten mevcut enflasyon yapısı, e, TÜFE ve üfe'deki rakamları da baktığımız zaman e, bir maliyet kaynaklı gözükmekle birlikte arka planda talebin de bu konuda önemli bir fark yarattığını söylemek mümkün. E, Türkiye'deki enflasyonun aslında kendi yapısal özellikleri dikkate alındığında enflasyonun aslında geçmiş dönemlerden beri sürekli olarak döviz kuru ilişkisinin, özellikle ithalat bağlantısının, enerji kaynaklı etkilerin e, yapısal bir sorun olmaya devam ettiğini görüyoruz. E, bugün açıklanan enflasyon rakamları da açıkçası bundan çok farklı değil. E, açıkçası Türkiye'nin mevcut enflasyonunu kendi içerisinde şöyle gruplara ayıracak olursak, maliyet kaynaklı döviz, talep kaynaklı beklenti ve e, uygulanan politikalar bağlantı risk primi gibi ifade edebiliriz. Yani üç parçaya ayırabiliriz. Biri maliyet kaynaklı, biri talep kaynaklı beklenti, birisi de yönetimsel ve uygulanan politikalar anlayışıyla risk beklentisi. Şimdi bunların bir araya geldiği bir büyüklükten bahsediyoruz ve bu büyüklük global piyasalarında hiç şüphesiz ki etkisinin de yansımasıyla birlikte bugünkü seviyelerde sürecin karşımıza çıkmasına neden oluyor. Ee, enflasyonun burada belki en e, önemli unsurlarından biri şu, enflasyonun bizim hayatımızdaki sadece fiyat artışları yönünden değil, finansal istikrarımızın da belirleyicisi olması yönünden de değerlendirmek gerekiyor. Bu çerçevede baktığınız zaman e, mevcuttaki enflasyonu yönetme konusunda ekonomi biliminin yıllar ve uygulamalar çerçevesinde geliştirmiş olduğu bazı metotlar var. Bu metotların başında işte ortodoks politika dediğimiz faiz politikası uygulamaları. E, Türkiye aslında iki bin yirmi bir Eylül ayı ile birlikte terk ettiği ve yeni ekonomi programı adı altında uygulamaya koyduğu süreçle birlikte bu uygulamanın ve bu enstrümanların aslında enflasyonu yönetme tarafını bir bakıma göz ardı etmiş oldu. Ve dolayısıyla da şu andaki dış koşulların da olumsuzluğu üstüne bindiğinde mevcut piyasa şartları bizim enflasyonun dünya ekonomileri içerisinde ilk beşe sokan bir seviyeye doğru sistemimizi çekti.
E, bu tabii ki sistemde öyle bir noktaya gelmiş vaziyette ki e, beklentiler ve algılar e, kalıcı bir enflasyona yönelik bekleyişleri güçlendirdikçe bunun tutum ve davranışlara yansıması, tutum ve davranışlara yansıdıkça da yapışkanlık ve birbirini besleyen bir enflasyon modelinin Türkiye ekonomisi için bugünkü gelmiş olduğumuz seviyelerin ortaya çıkmasına neden oldu. Çünkü buradaki en kritik konu fiili olarak rakamların veya buna bağlı uygulanan teknik politikaların etkisinin hepsi kesiştiği yer beklenti. Eğer toplumsal beklentilerimizi bu çerçevede değiştirme noktasına devamlılık haline dönüştüremediğimiz takdirde bu konudaki veriler bizi ne yazık ki hep yukarı yönlü rakamlara doğru çekmeye ya da yüksek enflasyon dediğimiz seviyenin kalıcılığı konusu bizim için her zaman tehdit olmaya devam edecek. Unutmayalım, Türkiye enflasyonla yaşamaya belki yetmiş üç yetmiş dördü bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dördü alırsak yaklaşık elli yıllık bir hikayesi olan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla toplumsal olarak buna çok yabancı olmadığımız ama çözme konusunda da yeteri kadar irade ve defans gösteremediğimiz bir konu. Dolayısıyla benim için en büyük tehlike bugün gelinen rakamdan çok toplumsal ajanların ya da toplumsal tarafların bu konuya alışkanlık göstermesi ve artık bunun kalıcılığını tutum ve davranışlarına yansıtması olacaktır.
Peki Şevket Bey, ben e, atılan politika adımları soracağım size ama şimdi enflasyona e, döndüğümüzde, rakamlara baktığımızda daha doğrusu e, ulaşım ve gıdanın ön plana çıktığını görüyoruz. E, bununla birlikte e, size şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi tüketici fiyatları ve üfe arasındaki makas da günden güne açılıyor. E, bunun sebebi nedir? Bunu nasıl okumamız gerekiyor?
Şimdi tabii e, burada özellikle her ikisini de ayrı şekillerde değerlendirmek lazım. E, ben de şu anda önümde açık. E, aylık şey yıllık enflasyonun ortalaması yetmiş sekiz nokta altmış iki.
Tabii.
Bunun üstünde lokanta, otel, ev eşyası, gıda, alkolsüz içecekler ve ulaştırma var. Bunlar ortalamanın üzerinde. Şimdi burada da belki en rigid olanları ulaştırma ve gıda içecek olması noktası öne çıkıyor. Ulaştırmanın tabii buradaki en önemli sebebi e, enerji fiyatlarının Türkiye'de ve dünyada bir arada artıyor olması. Burada enerji fiyatlarındaki artışın da tabii iki temel parametresi var.
Evet.
Bir, Türkiye'deki dolar seviyesi, iki, dünyadaki e, enerjinin ham madde fiyatı. Şimdi dünyadaki ham madde fiyatının da artması ve Türkiye'de de doların artması, normaldeki e, ham petrol örneğinden gidersek eğer, ham petrol fiyat artışının üzerinde bir enerji fiyatıyla ya da pompa fiyatıyla, işte benzin ya da mazot düzeyinde konuşursak artması sonucunu bizi karşı karşıya bırakıyor. Şimdi tabii bu bizim açımızdan ne anlama geliyor? E, bu şu demek, aslında Türkiye'nin bugüne kadar e, bir başka ekonominin alt bölümünü de yetersiz kullanamadığını gösteriyor.
Nasıl bağlamak gerekirse Türkiye ekonomisinin para politikasıyla süreçleri yönetme çabası maliye politikasını bir bakıma geri plana attı. Maliye politikasının geri plana atılmasında en önemli unsur doğrudan vergiler azalıp dolaylı vergilerin artması. Dolaylı vergilerin artmasında da en başat ürün grupları nedir? Akaryakıt ve ürünleri. Biz bugün baktığınız zaman yaklaşık olarak yüzde elli altmış seviyelerinde bir litre akaryakıtta vergi ödüyoruz. Dolayısıyla devletin burası çok önemli bir vergi kaynağı. Bu döneme kadar bu kadar rigid dış koşullardan olumsuz etkilenmediğimiz için sistem bunu çok fazla dikkatini çekmedi. Ama bugün geldiğimiz noktada enflasyonun bu kadar enerji bağımlı bir hale gelmesi, burada aslında geçmişteki yanlış vergi politikalarının bugünkü sonuçlarının da büyümesindeki temel sebep olarak ifade edebiliriz. Yani olayı sadece dünyada ham petrol, elektrik fiyatı, doğalgaz fiyatı arttı anlayışıyla sürece çözüm ararsak aslında gene sürecin tam anlamıyla yapısal soruna müdahalesini yapamamış olacağız. Çünkü baktığınız zaman piyasalara burada varil fiyatı artışının çok üzerinde bizim akaryakıt fiyat artışımız, doğalgaz fiyat artışımız, elektrik fiyat artışımızın olduğunu görüyoruz. Buradaki farkı aslında vergilerin ortaya çıkarttığını da çok net söyleyebiliriz. Bunun da problemi ne? Burada baktığınız zaman e, özellikle enerji kaynaklı sürecin en muhatap olduğu birinci numaralı sektör ulaştırma. E, ulaştırmada bütün sektörlerin e, birbiriyle ilişkisini kurduğunu düşünecek olursanız bu enflasyon çarpan etkisiyle sistemin tümüne yayılmasına neden oluyor. Gıdaya gelecek olursak, gıda konusu da Türkiye'nin tarım politikası ile ilgili bir problem. Çünkü Türkiye e, sanayileşeceğim adı altında tarımı bir bakıma merkezi bir müdahaleyle ya da tepeden inmeci bir yaklaşımla dönüştürme çabası bugün geldiğimiz noktayı getirdi. E, bugün e, F A O'nun, Dünya Gıda Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler e, Dünya Gıda Örgütü'nün açıklamış olduğu rakamlara göre bugün dünyada arpa ve buğday ithalatındaki ilk beş ülkeden biri Türkiye. Şimdi bu e, aslında e, bizim e, okumalarımızın ve geçmişten bugüne devrettiğimiz politikaların bir bakıma yanlışlığının da bir başka göstergesi. Çünkü baktığınız zaman sürece piyasa oyuncuları, piyasadaki performansı ortaya koyanlar gıdadaki bu yapının ithalat bağımlılığıyla fiyatların terbiye ediciliği ilişkisini kurma noktasında bir tercihte bulunmuşlardı. Ve bu tercih belki Bu olağan dönemlerde çok fazla dikkati çekmedi ama bugün geldiğimiz noktada özellikle birinci aşama pandemi, ikinci aşama özellikle tedarik zincirinde yaşanılan sorunlar ve Rusya-Ukrayna kriziyle birlikte artık çok net gözüktü ki gıda bir stratejik ürün ve ülkelerin burada kendi iç yeterliliklerini sağlayamadıkları noktada mevcut kendi global e, risklerini yönetme noktasında da sıkıntı yaşamaları kaçınılmaz olmaktadır. Dolayısıyla bütün bu perspektiften baktığımızda da e, gıda şu anda yıllıkta en fazla fiyat artışı, yani yüzde doksan üç gibi, ki burada önemli bir e, tespit de şu olmalı diye düşünüyorum. E, gıda konusu özellikle e, toplumsal e, kesimlerde, özellikle alt gelir gruplarının e, kendi harcanabilir geliri içindeki payı en yüksek e, pay alması nedeniyle bu söylediğimiz kesimlerin hissettikleri enflasyon da bu seviyelere dolayısıyla çıkmaktadır. Bugün toplumda büyük olasılıkla bu, bu saatlerden sonra tartışmalardan biri gerçek enflasyon mudur, değil midir, TÜİK gerçeği gösteriyor mu, göstermiyor mu tartışmaları olacaktır. Bu tartışmaların kökeninde yatan aslında enflasyon hesaplamasının e, mevcuttaki tüm Türkiye'yi ve tüm kesimleri kapsayan rakam olarak ortaya çıkması. Yoksa kişilerin sosyoekonomik, sosyokültürel yaşadıkları bölge, tükettikleri ağırlıklı mal grubuna göre hissettikleri enflasyonun değişeceği konusunu da göz ardı etmeden bu rakamları değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla gıdanın bu kadar büyük bir pay alıyor olması, Türkiye'deki orta kesim ve alt kesim gruplarının hissettikleri enflasyonun buradaki açıklanan rakamın çok üzerinde gerçekleşmesinin de ana sebeplerinden biri. Ama arka tarafına gidersek Türkiye e, ekilebilir tarım, e, çiftçi sayısı gibi rakamlara baktığınız zaman bunların nüfusumuz artmasına rağmen düşüyor olması bugün geldiğimiz noktada arz talep problemini ve dünyadaki gıda fiyat artışlarıyla da birleştiğinde Türkiye'deki en önemli enflasyonu tetikleyen ve besleyen kalem olmasını dolayısıyla karşımıza çıkarıyor.
Peki geçtiğimiz e, Cuma günü biliyorsunuz milyonların gözü kulağı asgari ücret e, zammındaydı. E, net beş bin beş yüz T L olarak açıklandı. Şimdi e, hep şunu aslında ben soruyorum enflasyon e, yayınlarında. Enflasyona karşı asgari ücretteki artış nereye kadar yeterli olacak? E, sizin değerlendirmeniz ne oldu bu anlamda?
Şimdi bakın, ister bunu bir tarımsal ürünün baş fiyatı, ister bunu asgari ücret, ister herhangi bir sektörde çalışanın maaş zammı, Hangisini alırsanız alın. Bu fiyat artışları eğer enflasyon düşürülmeden artır artış yönüyle hareket ettiriliyorsa bizim bir dönem sonra tekrardan bu tarz bir artışa ihtiyaç duymamızı kaçınılmaz kılar. Hatırlarsanız Ocak ayında yapılan hatırı sayılır yüzde elli seviyesindeki asgari ücret herkes tarafından büyük bir mutlulukla karşılanmış ve sürecin önemli bir performansı olarak kabul edilmişti. Fakat bugün geldiğimiz Temmuz ayı itibariyle mevcuttaki bu rakam yaşanılan enflasyonla birlikte tüketilmiş olması mevcuttaki rakamın tekrardan revize edilmesini gerektirdi. Aynı durum bugün için de geçerli. Evet, yüzde otuzluk bir artıştan bahsediyoruz ama şu anda piyasalarda ya da muhataplarının algısında enflasyona yönelik bekleyişin yüksek devam etmesi bu rakamın da çok kalıcı bir destek yaratma gücünde olmayacağını dolayısıyla beraberinde getiriyor. Yani kısacası bu tarz fiyat düzenlemeleri yapılırken arkasındaki bir enflasyonu düşürücü politikalarla birlikte hareket etmediği takdirde bunun kalıcılığı ve devamlılığından dolayısıyla bahsetmeyeceğiz. Bu yapışkanlık, bu birbirini besleyen enflasyon yaratma şekli o ekonomik yapılarda doğal olarak e, sürekli bir e, köpüğün artmasına, rakamların sıfırlarının çoğalmasına ama beraberinde enflasyonun da kalıcı hale gelmesinde nihai bir değer olarak karşımıza çıkar.
Peki Şevket Bey, sizce e, yıl içerisinde enflasyonda zirveyi görecek miyiz? Sizin yıl sonuna ilişkin e, projeksiyonunuz nedir?
Şöyle, e, özellikle ben Eylül ve Ekim aylarının e, mevsimsel etkiler ve dış piyasalardan gelecek olan mesajların da içerdiği etkiye bağlı olarak e, zirvenin Ekim ayı enflasyonunda daha çok görüleceğini, Ekim ayı enflasyonunun da bu çerçevede yüzde yüzlere yani yüzde doksanlara yaklaşan bir seviyede olacağını düşünüyorum. E, zirvenin doksan doksan beş arasında gerçekleşip yılın da e, yetmiş beş seksen aralığında e, kapatılmasını şu anki rakamlar çerçevesinde öngörüyorum. Tabii e, bu arada dışarıdan yavaş yavaş olumlu bir geri dönüş de şu, e, enerji fiyatlarında hafif bir yumuşama, emtia fiyatlarında ise daha hissedilir bir düşüş görülüyor. Bunlar da doğal olarak ithalat maliyetlerimizde avantaj yaratma imkanı getirdiği takdirde bu söylediğimiz rakamları beşer puan daha aşağıya düşürmek mümkün olur. Ama şu anki görüntü bizim e, doksanlar seviyesinde bir yıl e, Ekim ayı zirvesi e, seksen yetmiş beş seksen arası da bir yıl sonu gerçekleşmesiyle e, kapatmayı düşünmek mümkün. Burada Eylül-Ekim aylarını niye bu kadar önem taşıyoruz? Bir kere e, Eylül-Ekim aylarında, özellikle Eylül'de bütün dünya e, majör ülkelerinin merkez bankalarının e, agresif faiz arttırımlarının beklentisi var. Zaten bu ay Avrupa Merkez Bankası e, sıfır elli sıfır yetmiş beş civarı beklentiler düzeyinde artışı bekleniyor ve bunu Eylül ayına da referans göstererek devam etmesini e, beklentisi olarak yansıtıyor.
Evet.
Şimdi bunlar, yani şöyle söyleyeyim, Eylül ayında F E D, Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası faiz arttırımı söz konusu. Şimdi bu bir rüzgar yaratacak. Bizim hatırlarsanız veya istatistiklere bakarsanız dört Mayıs önemli bir tarihti. Niye dört Mayıs önemliydi? Çünkü dört Mayıs'la birlikte Fed'in hem faiz arttırımdaki hızlanması hem söylem etkisi içerideki kur hareketlerinde hızlandırmıştı. Şimdi Eylül ayında da eğer ki mevcut para politikası aynı kalacaksa, söylemlerde değişiklik olmayacaksa, mevcuttaki yönetim anlayışında da bu şekilde devam edilecekse, Eylül ayındaki bu söylediğimiz arka arkaya faiz arttırımlarının içerideki kur hareketlerine yönelik etkisi ister istemez enflasyonun demin ifade ettiğim rakamlara doğru çekilmesinde belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Peki son olarak size bir de makro ihtiyati önlemlerden e, bir sorum olacak. Şimdi e, e, hep adımlar atılıyordu. on Haziran'da başlandı bir dizi e, işte makro ihtiyati önlemler için adımlar atılmaya. Daha sonra geçtiğimiz hafta B D D K'dan da çeşitli adımlar geldi. E, bütün bu makro ihtiyati önlemleri siz biraz değindiniz ama e, yeterli buluyor musunuz? Yani enflasyonda düşüşün e, sağlanması ve düşüşün kalıcı olması için e, nasıl bir çözüm e, sunulmalı sizce?
Şimdi şöyle, e, örneklemeyi doğru yapmak için düşünüyorum. Yani şimdi e, hastaya eğer siz antibiyotik ihtiyacı varken parasetamol tarzı e, sadece ateş düşürücü dediğimiz tarzda ilaçlarla müdahale ederseniz belki dönem dönem ateşlerinde düşüş, dönem dönem iyileşme hislerini verirsiniz ama hastalığı kökten e, antibiyotiğin kadarki seviyede oluşturamazsınız. Şu an Türkiye ekonomisinin de uygulamaya çalıştığı metotlar ve yöntemler biraz buna benziyor. Yani esas kullanmamız gereken araçları aldığımız pozisyon, yarattığımız söylem ve bu konuda da Merkez Bankası'nın elinin kolunun bağlı kalması piyasalar noktasında bu etkiyi ne yazık ki istediğimiz seviyeye getirmeyecektir.
Araya gireceğim. Esas kullanmamız gereken faiz artırmak mıdır? Onu mu işaret ettiniz?
Evet. Faiz arttırımı ya da sıkı para politikası. Yani ortodoks politika dediğimiz sıkı para politikası. Bu noktada Merkez Bankası şu anda elleri bağlı bir boks maçındaymışçasına hareket ediyor. E, elinde sadece e, veya Merkez Bankası değil ama finans kurumları içinde B D D K gibi, S P K gibi e, enstrüman sahibi olan kurumlar işte makro ihtiyati tedbir dediğimiz süreçleri yönetiyorlar. Bunlar zaman zaman etkili oluyor, zaman zaman e, Belli bazı sonuçlar getiriyor ama gördüğünüz gibi hiçbiri kalıcı ve yapısal sorunu çözmüyor. Zaten buradaki kritik nokta artık bugünden itibaren zaten yapısal bir çözüm paketinin de bizim sistemimize geri dönmesini beklemek de açıkçası iyimser olacaktır. Çünkü önümüzde bir yıl sonra yaklaşık bir seçim var. Dolayısıyla bu seçimde e, seçime giderken genelde hiçbir hükümet yapısal bir reform yapmaz. Çünkü yapısal reformların çözüm ve sonuçları en az birkaç yıl sonra ortaya çıkıyor ve bu da özellikle seçmen nezdinde ilk dönemlerde hoşnutsuzluk yaratıyor. Dolayısıyla biz şu anda gözüken o ki makro ihtiyati tedbirler çerçevesinde seçime kadar süreci yöneteceğiz. Burada benim gene şahsi görüşüm, en güçlü silah daha sahaya sürülmedi. En güçlü silahtan kastım enflasyona endeksli bir enstrümanın, tahvil ya da mevduatın e, piyasaya sürülmesi olacaktır. Bu da bu seksen beş doksanlara gelen enflasyon seviyeleri gerçekleştiğinde, kurun da dış koşulların da etkisiyle yukarı yönlü trendini devam ettirdiğinde bu silah da zaman içerisinde sahaya sürülecektir. Sürülmeyi ne kadar geciktirilebilirse e, mevcuttaki aynı yirmi Haz-, yirmi Aralık'taki, e, iki bin yirmi birdeki, e, B D D K'nın hareketi gibi, e, süreç, yani, e, kur korumalı mevduatın devreye sokulması gibi en azından bir üç beş aylık iyileşme yaratabilir. O üç beş aylık iyileşmenin de seçime kadar sistemi taşıması zannedersem düşünülüyor. Dolayısıyla bütün bunlar palyatif, kalıcı olmayan, ateş düşürücü önlemler. Bizim asıl ateşe neden olan içimizdeki virüsü yönetecek veya bu virüsü, bakteriyi ortadan kaldıracak tedavi, sıkı para politikası, e, ekonomik kurumlara olan güven, maliye politikasının daha işlevsel hale getirilmesi ve Türkiye'nin dış finans kurumlarıyla olan ilişkisini güçlendirerek hızlıca içeriye sermaye girişi yönünden, e, bir faaliyetin önünün açılmasından geçiyor. Tabii bunun hukuk gibi, demokrasi gibi, insan hakları gibi, e, birçok adalet sistemi gibi, e, unsurları var. E, bunlarla bir bütün haline gelecek ve seçim sonrası uygulamaya sokacaklar. E, zannedersem sürecin bugünkü gördüğümüz seviyelerinden çok daha aşağıya yönlü hareketleri görmemize imkan tanıyacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için Şevket Bey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, e, Doçent Doktor Şevket Sayılgan bizlerle birlikteydi. Enflasyon verilerine ilişkin sıcağı sıcağına değerlendirmeleri bizler için e, yaptı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.